Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum Murat. Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada bir dipnot düşeyim. Yapamadığınız soruları, çözemediğiniz soruları videonun yorumlar kısmına veya videonun sonunda çıkan sosyal medya hesaplarından bize gönderebilirsiniz. Cevaplarını en kısa sürede tekrardan gönderebiliriz diyelim.
Evet arkadaşlar. Gönderin sorularınızı çözelim.
Aynen. Ve bugünkü konumuz ne hocam?
Evet. Bugün duraklama devrine giriş yapmıştık. Şimdi iç isyanlara bakacağız bu dönemdeki.
Hı hı. Oo.
Tabii ki de e, evet.
Hem toprak kaybetmeye başladık hem de iç isyanlar.
Bir de iç isyanlar var.
Oo.
Ekonomide çöktük. Merkezi yönetimimiz çöktü.
Oo.
Bizi hiç iyi şeyler beklemiyor sanırım.
Aynen.
Evet. Duraklama devrindeki iç isyanlara baktığımızda on yedinci yüzyılda yönetimde, askeri alanda, toprak düzeninde ve ekonomik alanda meydana gelen bozukluklar isyanların temel sebebi. Yani tek bir nedene bağlı değil aslında.
Evet.
Hem ekonomik hem toprak üretimsel anlamda hem askeri alanda hem yönetimsel anlamda birçok çıkan bu isyanların nedenleri var. İstanbul isyanları diyeceğiz en başta. Merkezi isyanlar. Bunlar direkt devletin merkezinde çıkmış olan isyanlar.
Hmm.
Evet. Ee, bir diğer adıyla bunlar karşımıza Yeniçeri isyanı olarak da gelebilir. Yeniçeriler de merkezde olan askeri grup olduğu için merkezi isyanlar diye aklımızda kalsın arkadaşlar.
Evet.
Neden isyan etmiş bu Yeniçeriler? Devlet otoritesinin zayıflaması, cülüs bahşişinin az verilmesi. Cülüs bahşişi ne? Her padişah değişikliğinde yeni padişah tahta çıktığı zaman ekstradan Yeniçerilere cülüs adı verilen bahşiş veriyor.
Hmm.
Hı hı.
Anladım.
Yani ekstra bu verilen bir şey ve Yeniçeriler bunu artık padişahların az vermesinden dolayı huysuzlanıyorlar.
<laughs>
Ulufelerin zamanında verilmeyişi, ulufeler de Yeniçerilerin aldıkları maaşlar gibi nedenlerden dolayı Yeniçeriler ayaklanıyor.
Tamam.
İstanbul ayaklanmalarının en önemlileri üçüncü Murat, ikinci Mustafa, dördüncü Murat ve dördüncü Mehmet zamanında çıkıyor. Bu isyanlar sonucunda Yeniçeriler ikinci Osman'ı feci şekilde öldürüyorlar. Yedi Kule zindanlarında öldürüyorlar.
Aynen.
dördüncü Mehmet zamanında ise ulufe ödenmediğini bahane eden Yeniçeriler birçok devlet adamını idam ediyorlar.
Tamam.
Çınar ağacına asıyorlar. Bu yüzden bu olayın adı Çınar Vakası olarak geçiyor. Bir diğer adıyla Vakayı Vakvakiye olarak geçiyor. Çınar olayı, Çınar vakası, devlet adamlarının ağaca asılması, çınar ağacına asılmasından dolayı ismini alıyor ve dördüncü Mehmet zamanında.
Tamam.
Bir diğer önemli isyan ve Anadolu'da başlamış, kısa sürede tüm yurda yayılmış olan isyanlar Celali isyanları. Celali isyanlarının çıkış noktasına baktığımızda aslında Yavuz Sultan Selim döneminde başladığını görüyoruz ufak ufak. Yozgat, Yozgat'ta Bozoklu Celal adında birisi devlete karşı isyan etmiş. Daha sonraki Anadolu isyanları da, isyanlarına da bundan dolayı Celali adı verilmiş. Neden isyan etmişler? Onlara bakalım. Başlıca nedenleri neler? Bir tanesi tımar sisteminin bozulması. Tımar sisteminin bozulması sonucunda üretim düşüyor ve üretim düştüğü için bu da ekonomiye yansıyor.
Hmm.
Devlet ekonomisini e, geçindirebilmesi, hazinesini döndürebilmesi için halka uyguladığı vergileri arttırıyor.
Hmm.
Bu da halk içerisinden isyanların çıkmasına neden oluyor. Fiyatların yükselmesi, fiyatları yükseltiyor.
Aynen.
Sancak beyi ve kadıların yasalara riayet etmeyerek halka kötü davranması.
Oh.
Bazı memurların Anadolu'ya kaçarak halkı isyana teşvik etmesi. Bu Celali isyanları gerçekten çok önemli. Yani tüm Anadolu'yu etkilemiş isyanlar aslında.
Aynen.
Temel nedenine baktığımızda daha çok ekonomiyle ilgili olduğunu görüyoruz aslında.
Evet. Direkt ekonomi yani.
Zaten şey değil midir Murat? Bir devletin ekonomisi kötüyse ya vergilerini arttırır, değil mi?
Aynen.
Ya e, halkın aldığı ürünlere zam gelir, değil mi?
Ya o da zaten vergiyle alakalı.
Eko- evet, ekonominin kötü olduğunu buradan da anlayabiliriz. Bunun dışında Celali ayaklanmalarının en önemlileri Karayazıcı, Can Bolatoğlu, Kör Murat, Katırcıoğlu ve Deli Hasan'ın çıkardığı ayaklanmalar. Bir diğeri ise eyalet isyanları. Eyaletler nereleriydi?
Hmm, şey diyeyim hocam. Dış yerleri.
Merkezin dışında kalan yerler eyaletlerdi.
Yani.
E, merkezi yönetim zayıflayınca buraya merkeze bağlı olan eyaletlerde de işte ne gibi bunlar? Eflak, Boğdan, Erdel, Yemen gibi eyaletlerde çıkan isyanlar da eyalet isyanları olarak adlandırılıyor.
Aynen.
Yani üç tane isyan gördük. Bir merkez isyanları, yani Yeniçeri isyanları, bir Celali isyanları, bir de eyalet isyanları.
Hı hı. Celali halkın. Tamam. Evet arkadaşlar, bitti herhalde hocam.
Bitti bitti, evet.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.